Tahsin aleyküm selam. Sağ ol abim benim. Hoş gelmişsin. Çiçek. Kim? Ne oldu lan? Evet abiler, arkadaşlar, değerli abiler, hepiniz arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen dostlar, hepiniz değerli abi hoş geldiniz arkadaşlar. Yok. Günleri saya saya. Kim var demek ben yapıyorum? Burada. Ne? Allah Allah. Mana bu ne? Sabah aleyküm selam. Sefer. Evet arkadaşlar, yeni gelen dostlar arkadaşlar hoş geldiniz. Abi kim abi? Ben yorum mesela geçen akif kim abi? Hadi bakınca bir senle kara kedi koca. Değil. Evet abilerim arkadaşlar birer paylaşım değerli abiler. Arkadaşlar takip eden değerli abiler. Evet abiler arkadaşlar hoş geldiniz yine abiler hoş geldiniz.
Evet abilerim, yeni gelen dostlar. Abi otuz dört kişi selam olsun. Arkadaşlar, yeni gelen dostlarımız. Hepiniz abi bize hoş geldiniz şeref arkadaşlar, beyler. Evet abilerim hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar herkes. Abi selam verebilir mi arkadaşlar? Yeni gelen dostlarımız arkadaşlar herkes. Abi benim selam verebilir mi? Ya çağır otur. He? He? Hey. Otur. Bir de yüz elli gibi şey yedi yüz elli iki, yedi yüz elli gibi. Evet arkadaşlar, yeni gelen dostlarımız. Arkadaşlar herkes Deli abi bir selam verebilir mi arkadaşlar? Evet abiler. Yeni gelen dostlar. Doktor selam vermedi abi. Ha bilo. Selam veren de yok ya. Çok aşırı yapıyorsun. He? Biliyor. Gözükmüyor demek ki. He? Sağdaki güvercin kaçsa yiyebilirsin. Abi ne? İbocan aleyküm selam der abim. Evet. Fatma ne demiş? Fatma Zeki Gülsü. Abi sağdaki güvercini kaça yiyebilirim? Yemeli. Evet. Deli abi de hoş geldiniz. Fatma boş ver sen git kendine kotadan yedi kurban. Arkadaşlar. Yok yenilmez. Yenilmez. Yazıktır. Git postaya ya. Evet arkadaşlar bir paylaşım bir beğeni. Evet değerli abiler. Beslemek için. Aman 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 aman. Ya. Arkadaşlar yeni gelen dostlar, arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayalım.
Gitmiyor mikrofon sesi. Ebra. Abi kullanıcı kanalı sizde. Evet abiler, arkadaşlar, değerli abiler. Arkadaşlar yedi kişi de arkadaşlar bir Allah'ın kulu arkadaşlar selam vermez mi ya? Arkadaşlar ne kadar yorum yapsa arkadaşlar, arkadaşlar keşfedeceğiz değerli abiler. Arkadaşlar ne kadar değerli abim. Arkadaşlar yorum yapsa arkadaşlar keşfedeceğiz değerli abiler arkadaşlar. Yiğitcan aleyküm selam. Yiğitcan. Annene söyle beni iyi tanır. Yiğitcan. Anne söyle beni iyi tanır. Evet abiler, arkadaşlar. Herkes arkadaşlar bir yorum yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar herkes değerli abi arkadaşlar bir yorum yapabilir arkadaşlar. Evet değerli abiler. Arkadaşlar kişi selam olsun. Abilerim, arkadaşlar. Ya sanki bana insan sanki yaz ne insan yazmıyor ya.
Bravo yazma.
He?
O yazma.
Allah Allah. Mesela Mehmet abi izliyorum ama yazamıyorum. Yazamıyorum. Serçavar hocam sağ ol. Evet. Abiler, arkadaşlar. Ya kim var ya? Vallahi bir şey bilmiyoruz. Anlamadık bu işten ya. Anlamadık değerli abiler ya. Vallahi var ya.
Abiler arkadaşlar ya arkadaşlar ne kadar arkadaşlar yorum yapsanız arkadaşlar arkadaşlar o kadar keşfete gideriz deli abiler. Abilerim arkadaşlar ne kadar deli abi yorum yapsanız arkadaşlar o kadar abi keşfete gireriz deli abiler. Haberiniz olsun deli abiler. Yok. Masafi ki. Burada masafi ki iki kişi. Evet abiler, yeni gelen dostlarımız hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar takip edin arkadaşlar, unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet abiler.
Mustafa. Gel muhafaza kapıcı var.
Yani baba vala Mustafa kurban. Ev abam tıp vala böyle Mustafa. Van ne ki nebi ma var evke. Evet evet. O gün abi çift deli abi çift abi benim çift abi her şeye sağlam deli abi. Abi yok deli abi kuşlar güzel. Vallahi bu can. Ben hemen söyleyeyim kuşlar gerçekten abi benim. Özel arkadaşlar bakın Ermeni arkadaşlar Ermenilere bakın. Abi Yusuf'i var deli abi bak arkadaşlar. Her abi bak Ermenisi var, karası var. Abi şebabı var. Arkadaşlar güzel oyun kuşlarımız var. Abiler arkadaşlar herkes diyeceğim. Arkadaşlar birer beğeni yapın. Arkadaşlar birer paylaşım yapın deli abiler. O gün abi. Abi şebaplar deli abi yok deli abi şebap. Abi benim bak. Abi benim deli abi bak. Bunlar Ermeni abim benim bak. Ermeni ayrı deli abim. Abi şebaplar burada. Deli abi bak şebaplar burada abi benim bak. Deli abi bak şebaplar burada. Abi şebaplar burada deli abi gördün mü? Abi gökler şebap. Abi karalar. Abi bak bunlar kara deli abi. Abi benim bak iki kara bu da. Abi iki tane mavi deli abi. Evet abiler arkadaşlar. Değerli abiler gene söylüyorum arkadaşlar.
Evet o gün abi. Agün abi, Deli abim, iki kara deli abi. Ne verdiniz abi benim deli abim? Abi şebaplar arkadaşlar erkek de titrek deli abim bak. Abi benim, er, abi deli abi, karalara deli abim. Abi ne verdiniz deli abim? Kartal abi aleyküm selam abi, abican valla abi e, TikTok'ta bırakmıyor deli abim. Şimdi yavaş yavaş TikTok'a, e, YouTube'a geçeceğiz deli abim. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kartal abi yapacak bir şey yok deli abim. TikTok'ta bırakmıyorlar. Şikayet üzerine şikayet deli abim. Evet deli abiler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abiler birer paylaşım arkadaşlar. Birer beni yaparsanız abiler sevinirim arkadaşlar. Abi karar deli abi çok güzel deli abim. Abi boz kara ön tepe abi yok deli abi onlardan yok deli abim. Evet arkadaşlar deli abiler maşallah. Öyle bak bak Bilal. kırk dört kişi. Aniden hemen direktmen. Evet arkadaşlar beyler maşallah. Eyvallah abim benim baş tacısın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Fatoş Hanım hoş gelmişsin. Fatoş. Evet abiler başlayalım arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar başlayalım değerli abiler. Beyler. Arkadaşlar karalara dele bakın arkadaşlar. Beyler kara, kara arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Ya hata var ya. Bak. Valla hata var. Bak dur kırk dört kişi o dört kişi gidiyor.
Ama müşkül.
He?
Müşkül erkek.
Mevkis. Mevkis. Evet abilerim. Ertuğrul abi. Sağ ol abim benim. Hoş geldin abi. Şeref verdin abican. Sağ ol abim benim. Hoş geldin abim. Arkadaşlar beyler karalara. Değerli abiler arkadaşlar. Beyler fiyat alabilir miyiz? Beyler arkadaşlar karalara değerli abiler. Abilerim fiyat alabilir miyiz arkadaşlar? Evet. Evet abilerim. Abilerim fiyat size gelsin arkadaşlar. Evet abilerim arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Ertuğrul abi teşekkür ederim değerli abim. Hoş geldin abim, şeref verdin. Evet abilerim arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Beyler arkadaşlar karalar arkadaşlar karalar beyler bakın. Arkadaşlar kuşlar gerçekten güzel arkadaşlar. Evet abilerim arkadaşlar fiyat alabilir miyiz?
Ne yapacağım? Aniden sekiz kişi var. Lan ben direkt mi ya? Avur ne hoş ya? Direkt mi Kevin ha? Aleyküm selam Deli abim. Sağ ol abim benim, hoş geldin. Ben Bilol'de abi, eyvallah abim benim, hoş geldin abi. Şeref verdin abican. Arkadaşlar var mı onlara fiyat abiler? Var mı abilerim? Vallahi bir soru var ama nedir? Aleyküm selam abim benim. Sağ ol. Hasan Özkan abi aleyküm selam abim benim, hoş geldin. Arkadaşlar. Değerli abiler gene söylüyorum. Arkadaşlar bu karılara abiler var mı arkadaşlar fiyat? Evet abilerim karılar arkadaşlar var mı fiyat abiler? Karı isteyen abiler. İsmail abiden beş lirası geldi. Mustafa Bey aleyküm selam. Kesene bereket İsmail abiden. beş yüz lira arkadaşlar bakın değerli abiler. Arkadaşlar kara arkadaşlar kara değerli bakın. Arkadaşlar yumurtaya arkadaşlar her şey sana abim. Abi İsmail abiden beş lirası geldi. Değerli abi kesene bereket.
O da bir tane mavi böyle söyleyeyim. Böyle mavi böyle söyleyeyim.
Bu ne? Evet beş yüz lirası var, beş yüz lira. Abiler beş lirası var. Beyler arkadaşlar değil abiler bakın.
Sen öyle bunu bir kasa koy.
Evet beş yüz lirası geldi. Vay be maşallah.
Bir kasa koy. Öyle şuraya.
beş yüz lirası var. Abiler beş lirası var. İsmail abi. İsmail abim. Abim değil abi da. Ahmet abi aleyküm selam abim benim, hoş geldin abi. Sağ ol abim benim, hoş geldin. Sağ ol abim benim, hoş geldin abim. Abiler arkadaşlar değil abiler. Hayır bu kuşlar arkadaşlar böyle kalır. Abi çek bunları biraz çek. Ne yapak valla var ya. Arkadaşlar böyle kalır değil abiler.
Arkadaşlar beş lira kaldı değil abiler. Hikmet abi aleyküm sen değil abi. Kara çakmaklı var mı? Abi yok değil abi İsmail abi. Abi ustam izleyici çok az. Abi e, Mustafa abi. Mustafa abi yeni değil abi, ondan da değil abim. Abi TikTok'ta yapıyordu deli abi, bırakmıyor deli abi Mustafa abim ya.
Abi
Abi bunlar çakma deli abi, gök deli abim. Abi Hikmet abi. Abi deli abi bunlar abi gök. Benekli deli abim. Abiler arkadaşlar deli abiler gene söylüyorum.
Abi oradaki beyazlar hepsi orada mı?
Abi o beyazları hepsini birinci kümese yok. Hangi kümese? Ha, birinci kümese atalım.
Abi.
Bak. Ha orada o, o siyahlar da orta kümese atın. He.
Abartıyor biri.
O da biri. Hikmet abi aleyküm sen deli abim. Sağ ol deli abim. Evet arkadaşlar. Deli abiler arkadaşlar bakın. Kısaca arkadaşlar bakın arkadaşlar ilk arkadaşlar yeni mezat oldu arkadaşlar arkadaşlar iki bin beş arkadaşlar ne yazarım. Bakın arkadaşlar beş bin arkadaşlar istemiyorum. Abiler iki bin beş arkadaşlar ne yazarım. Evet. Arkadaşlar iki bin İsmail abim Deli abim iki bin beş ne yazarım abim benim bak. Arkadaşlar dişi parası değil İsmail abim. İsmail abi dişi parası bir değil, değil abi değil. Abim benim iki bin beş değil abime yazarım değil abim. Abi TikTok sifte kuş değil abim. Haydi abim benim. Evet İsmail abim. Evet İsmail abim. iki bin beş değil abim. Abi YouTube'a değil abi ilk kuşlarım arkadaşlar.
Mustafa abi diyor o beyazlar süstür. Belki birinci kümese koymaz. Hangi kümese koy?
Ama şekilde koy.
Bu başta kilo.
Mesela aynı olduğun yere koy.
Ay, ay, sonra ay, bu bizim merdiven oradaki. Evet İsmail abim. Son kez İsmail abim. Arkadaşlar deli abiler arkadaşlar ne kadar arkadaşlar yorum yapsak zaman ne bu yorum soru ne yüksel, yükselmiş var. İsmail abi orada mısın İsmail abim? Evet deli abiler. Arkadaşlar yeni gelen dostlarımız hepiniz abiler hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar çekiyoruz bunları arkadaşlar, çekiyoruz İsmail abi. Abiler arkadaşlar gerçekten şimdi bu kuşlara beş yüz geliyorsa beyler maşallah. Beyler maşallah, beyler maşallah, beyler maşallah arkadaşlar çift Allah arkadaşlar ön perçem değil abi maşallah beyler maşallah. Kenan abi aleyküm selam abim benim, hoş geldin abim. Sağ ol abim benim. Şey abi ne kuyali ya? Ne yapıyor? Hava beyaz acaba beyaz biri? Hava beyaz perdeli ben sonu, hava beyaz perdeli. Sey abi beyaz perdeli ya. Sağ ol abim. Evet arkadaşlar. Beyler, arkadaşlar çift ben karşı. Allah arkadaşlar Allah beyler deli abi arkadaşlar. Çift Allah arkadaşlar çift Allah. Beyler ön perçem arkadaşlar. Fiyat alabilir miyiz deli abiler? Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Abiler fiyat alabilir miyiz deli abiler? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Boştur. Yok. Boştur oğlum. Hayır bir yerde boş. Boş oğlum. Yok hiç. Abi ve tabi demeyecek ki dokuz kişi, yedi kişi, sekiz kişi. Kasaba demek bir ama niye böyle oluyor?
Niye böyle oluyor ki? Ya insanı orospu çocuğu da orospu çocuğu ya. Ya böyle bir şey var mı Deli abi? Gerçekten. Kaç hoş. Abi Kenan abi bozdun Deli abi, Kenan abi ne yapıyorsun Deli abi, Kenan abi biliyorsun. Abi TikTok'ta abi bırakmıyorlar. Hacı abi hayır sağ ol. E, Deli abi onun için Deli abi, yoksa ondan değil Deli abi. Gerçekten abi benim bak. Abi TikTok'ta ne güzel yapıyordur abi. Bırakmıyorlar ki Deli abim. Abi ondan Deli abi ben şey yapıyorum. Ben. Yoksa şey değilim Deli abim. Ondan dolayı yoksa Deli abi yani sorun olmaz Deli abi. Vallahi sorun olmaz. Ama bazı insan abi bırakmıyor Deli abi ya. Bırakmıyor bazı insan ekmek yese ya. Vallahi bırakmıyorlar. Ondan Deli abi bırakmıyorlar vallahi. Valla boş yürü yürü yürü. Proje boş ver. Hadi on iki. Bak abi şu topla. Şu beşini aldı. Allah onların belasını versin. Allah onların belasını versin. Buna mani olan Allah belasını versin. Bakın bunlara. Hadi valla Allah'ından bulsunlar. Böyle.